Dedi. Taçi Merkel'e bütün komşularıyla diyalog üzerine düşenleri yerine getireceklerini söyledi demiş gazete manşetindeki haberde. Ve bir başka haber yine ilk sayfada fotoğrafla birlikte yer almış gazetede. Bakan Bozdağ Balkan göçmeni vekilleri ağırladı deniliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Yardımcısı Bekir Bozdağ, Balkan Rumeli kökenli AK Partili milletvekillerini Yurtdışı Türkler Başkanlığı'nda ağırladı denilmiş. Ziyaretten bir fotoğrafla birlikte ilk sayfada verilmiş.
Şöyle yer TBMM olarak gözükmüş. Orada Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ'ın başına gelince sanki Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Yardımcısı gibi olmuş.
Evet.
Mecliste Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ ağırlamış Balkan göçmeni vekilleri.
Son bir haber diyelim gazeteden. Komşuya 30 günlük süre denilmiş haberde. Avrupa Birliği, Avrupa Merkez Bankası ve Uluslararası Para Fonu IMF tarafından Yunanistan'a verilmesi kararlaştırılan 130 milyar euroluk ek yardım paketinin kalkınma programındaki sapmalar nedeniyle belirsizliğe girdiği belirtildi denilmiş.